Merhaba ve hoş geldiniz. Do It Yourself için hazır mısınız arkadaşlar? Yine dondurma yapıyoruz sizin için. Bugün bu dondurmayı yapacağız. Çikolatalı, vanilyalı ve meyveli dondurmayla beraber böyle güzel bir e, dondurma yapacağız. Ve nasıl yapacağınızı ve neler lazım olacak bizim arkadaşımız hemen size göstersin arkadaşlar. Evet, burada malzemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Paradis krem, sanırsam Türkiye'de krem oley ve böyle ahududulu bir e, krema aldık. Bunları tabii ki sütle beraber yapacağız. Biz bunları Almanya'dan aldık. Daha doğrusu arkadaşımız Almanya'dan aldı. Onun için Paradis Krem yazıyor. Yani krem oley Türkiye'de sanırsam. Bu e, krem oleyi üç yüz mililitre sütle beraber yapıyoruz. Ve bu ahududulu e, kremayı iki yüz mililitre ile. Ve tabii ki kovalar da lazım olacak ve başka malzemeler de, mesela dondurma şekilleri. Biz altı tane dondurma yapacağız. Dondurma saplar da burada. Tamam. Bu malzemeler lazım olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bizim arkadaşımız size göstersin değil mi? Hadi bakalım o zaman. Biz şimdi bizim krem oley ve kremalarla başladık. Hazırladık zaten vanilya, çikolata ve biz ahududulu e, dondurma yapacağız. Şimdi bunları tabii ki nasıl saplara koyacağız? Onun için böyle bir dondurucu çanta aldık. Bu kremleri o çantaya koyacağız. Yani katacağız. Makasla beraber keseceğiz. Ve ondan sonra bu sapların içine katacağız. Nasıl yapacağımızı onu da gösterelim size. Böyle yapıyoruz. İlk önce çikolatadan başlayalım. Kaşıkla beraber bu dondurucu çantayı ve dondurucu poşetin içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Tabii ki nasıl çıkacak? Makasla beraber keseceğiz ve ondan sonra sapların içine bastıracağız. Aynen böyle arkadaşlar. Çok basit aslında. Bu dondurucu çantaları, poşetleri sanırsam marketlerde her yerde bulabilirsiniz. Yani hiç sorun değil. Genelde kıyma veya başka etleri koyuyorsunuz böyle dondurucu çantalara. Gördüğünüz gibi üç katlı yapacağımız için birinci kat şimdi çikolatayı yapıyoruz. Ve komple üç tane kremalarda yapıyoruz, kremlerde. Şimdi ondan sonra ahududu yapıyoruz. Tabii ki başka da kullanabilirsiniz. Biz şimdi ahududu aldık. Çilek de olur, kiraz, e, vişne, limon, ne isterseniz o da olur tabii ki. Şimdi ikinci kat meyveli dondurma olacak. Yeni bir poşet aldık tabii ki. Ve ondan sonra yine bastırıyoruz. Ve bundan sonra vanilya, vanilyayı da yapacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra neyi yapacağınızı onu da söyleyeceğiz tabii ki.
Sapları da koyuyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi bitirdik zaten. Vanilyayı da koyduk ama tabii ki böyle bitmedi. Şimdi bunu buzluğa koyuyoruz. Aşağı yukarı beş altı saat veya geceliğin koyun. En iyisi akşamdan yapın. Öbürsü gün, e, hazır olsun. Biz bir gece şimdi buzlukta bıraktık. Arkadaşımız çıkarttı ve dondurmamız böyle oldu. Bakalım oldu mu olmadı mı? Ve böyle işte bizim üç katlı dondurma oldu. Çikolata, ahududulu ve vanilyalı dondurma yaptık. Bence çok lezzetli duruyor değil mi arkadaşlar? Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.